Evet gençler, bir konu iki soruda optikle ilgili 3. testimizi çözüyoruz. Yine ikişer sorularla konunun tekrarını yapıyoruz. X çukur ve Y düzlem aynası şekildeki gibi sistemi kurmuşlar. Çukur aynanın odağındaki F cisminin P'deki görüntüsünü oluşturmasının hangisi gibi olur diye soruyor. Diyor ki çukur aynanın odak noktası F olduğuna göre P cisminin önce düzlem sonra çukur aynadaki görüntüsü. Şimdi ben P'nin önce düzlem aynadaki görüntüsünü bulmak istiyorsam bunun aynaya olan dik uzaklıklarını çizerek görüntünün nerede oluştuğunu belirlerim ve hop hemen o P cisminin düzlem aynadaki görüntüsünün şöyle olduğunu buldum. Şimdi benim düzlem ayna ile işim bitti. Soru F noktasının odak olduğunu, yani iki birimin odak olduğunu söylüyorsa tam bu noktanın da merkez olması lazım ve burada kuralımız ortaya çıktı. Eğer cisim merkezde ise bunun görüntüsü nerede oluşur diye görüntü kuralı sorulmuş. Cisim merkezde ise görüntü yine merkezde, kendisine göre ters ve boy olarak da aynı boyda olmalı. O zaman merkezdeki bu P cisminin çukur ayna için görüntüsü merkezde ters, kendiyle aynı boyda olmalı. Yani şöyle bir görüntü elde edebilmeliyim. Onu da B şıkkında bana vermişler. Evet, bu sorumuzda ise ışının bir ortamından gelip üç ortamına geçerkenki halini vermiş. Ortamların kırıcılık indisinin hangisinin doğru olduğunu soruyor. Işının birden gelip 3'e gidebilmesi için bu bölgede izlemesi gereken yolun şöyle olması gerekli. Ve burada kuralımız vardı hemen. Bir ışın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa, ben buna kısaca açsa diyorum, yani az yoğundan çok yoğuna geçiyorsa açsa yaklaşır diyorduk. Yani normaline yaklaşır. Yaklaşması gereken şey normal. Eğer çok yoğundan az yoğuna geçiyorsa burası için de uzaklaşır diyorduk. Uzaklaşır. Şimdi yaklaşma uzaklaşma normale göre olduğuna göre ben bir de bunların normallerini hemen çizeyim. N1'den N2'ye geçişin normali burası. N2'den N3'e geçiş için normali burası. Bu ışının izlemesi veya gitmesi gereken yolu belirlediğimde de hiç kırılma olmasaydı gitmesi gereken yola bakacaktım. Yani bu I ışını hiç kırılmasaydı yoluna şöyle devam edecekti. İkinci ortama geçtikten sonra da yoluna böyle devam edecekti. Tek yapman gereken kontrol. Bak, siyahla çizdiğim gibi gitmesi gerekirken maviyle gibi gitmişse yani normaline yaklaştı. N1'den N2'ye geçerken aç, yani az yoğundan çok yoğuna geçti. N2 büyüktür N1 dedim. Aynı şekilde N2'den N3'e geçerken gitmesi gerekeni kontrol ettiğimde normalinden bu sefer uzaklaştı. O zaman çok yoğundan az yoğuna geçmiş oldu. Yani N2 büyüktür N3 dedim. Şimdi net bir sıralama elde edemedim. N2'nin en büyük olduğunu biliyorum. Hangisi doğrudur diye sormuş. Gerçi şıklardan çat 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 elediğimizde Adana'ya ulaştık ama biz bir de şunu şöyle yapalım. Bu ışınlar şekildeki gibi yolu izliyorsa aradaki paralel ortamı kaldırırsan N1'den N3'e geçişi de şekildeki gibi olmalıydı. Yani N1'de geldiği gibi gelip N2'de gittiği gibi şöyle devam etseydi, ortamı birleştirdim bu sefer. N3'te gittiği gibi gittiğinde yine N1'den N3'e geçişinde de çok yoğundan az yoğuna davranmış. Bak ne yaptım? Şunu getirdim, direkt buraya çizdim. N2'yi ortadan kaldırdım. Paralel ortamlar ortadan kaldırılabiliyor. N1'den N3'üne geçerken yine normalden uzaklaştığı için çok yoğundan az yoğuna dedim. O zaman da N1'in N3'ten büyük olduğunu elde etmiş olduğumu hepsini birleştirdiğimde bu soru için olması gereken cevabıma ulaşmış oluyorum. Bu tip sorularımızda da bu yöntemi uygularsak bizim için çok kolay olacak.